Merhabalar sevgili terazi arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. 29 Haziran ve 5 Temmuz'un olasılıklarına bakacağız hep birlikte. Ayrıca melek kartlarımdan ve eril dişillerden de bir mesaj çekeceğim sizler için. Çok istediniz çünkü bu desteleri. Bu arada yeni abonelerime, tüm abonelerime çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca yurt içinden ve yurt dışından da mesajlar alıyorum sizden. Hepinize sevgilerimi yolluyorum arkadaşlar. Evet, Terazi burcu. Hemen enerjilerimize bakalım. Çekelim kartlarımızı. Terazilerin enerjileri. Teraziler. Evet, kartlarımızı seçtik. Başlayalım bakalım. Özellikle bu hafta bakın arkadaşlar, sizi biraz sabırlı olmaya davet ediyor kartlar. Üzerinde düşündüğünüz konu şey her neyse bununla alakalı biraz sabretmeniz, dingin kalmanız, ani iniş çıkışların olmaması, fevri davranışlarda bulunmamanızı öneriyor. Biraz kendinizi dinleyin, birazcık böyle o konuyu düşünün. Sağlıklı bir karar vermek adına huzurlu bir şekilde sakince bu konuyu düşün ve karar ver diyor burada. Neyle alakalıysa bu konunuz, herkesin çünkü konusu farklıdır. Ama sanırım birçok terazi arkadaşımın aklında bir şey var ve bununla alakalı hızlı ve aceleci davranmamaları öneriliyor. Bekleyin diyor, sabredin, zamanı geldiğinde ve bunun için iyi bir öngörü kazandığınızda hareket edin diyor siz terazilere. Sakin olun diyor yani. Evet ve ardından bakın bereket simgesi çıkmış. Bu hafta özellikle bereketinizin artacağı, belki kazancınızda değişiklikler olabilir. Yani iyiye doğru giden bir durum olabilir. Bolluk ve bereket geliyor arkadaşlar. Sıkıntı çektiğiniz konularla yeni bir işe girmiş olabilirsiniz. Bir yerden bir para gelebilir. Hiç ummadığınız bir yerden bir para gelebilir. İşinizle alakalı güzel gelişmeler olabilir. Bir iş kuracaksınızdır. Sıkıntıdaysanız bir yardım gelebilir. Yani finansal olarak bolluk, bereket olarak güzel gelişmeler. Ayrıca bu ikili ilişkilerde de yeni başlangıçları temsil eder. Yani bolluk, bereket dediğimizde aslında sadece para ve kariyer söz konusu değildir arkadaşlar. O genel olarak belli bolluk, bereket ve refahı temsil eder bu kart.
Çok güzel, yani hepsini içinde barındıran bir karttır. Aşk adına da, sevgi adına da, rahatlık adına da, refah adına da bolluk bereketi temsil eder burada. Bir de bu hafta bakın denge meleği çıkmış. Bu ara hayatınızda dengede olmayan ne varsa artık bunların bir düzene gireceği. Belki de sizin de biraz çabanızla artık bir şeyler yapmanızla, harekete geçmenizle birlikte o dengelerin sağlanacağı durumlar olabilir. Bir düşünün bakalım hayatınızda dengede olmayan ne var? Sürekli dengesizlik yaşadığınız, o orta yolu bir türlü bulamadığınız ne varsa ona biraz eğilmeniz öneriliyor. Enerjiler de bunun için uygun gözüküyor. Belki bu hafta o dengeleri sağlayacağınız bir zaman dilimi olabilir siz teraziler için. Evet, ayrıca bakın biraz da dinlenme öneriliyor size. Dinlenme ve yenilenme. Belki şu ara kendinizi çok yorduğunuz bir zaman dilimi olabilir arkadaşlar burada. İş yerinde çok çalışıyorsunuzdur. Kendinize belki yeteri kadar vakit ayıramıyorsunuzdur. Bununla alakalı da ikaz eder sizi. Hani diyor ki burada biraz kendine zaman ayır, dinlen, kendi ihtiyaçlarını karşıla ve bir yenilenme olsun hayatında. Yani biraz kendini dinlendir ve yenilen, enerjin değişsin diyor burada. Burada meditasyon yapabilirsiniz. Bakın meditasyon yapan bir figür var burada. Çok iyi gelecektir. Ya da dua edebilirsiniz. Yani siz inançlarınız doğrultusunda size en yakın gelen şey neyse onunla alakalı biraz böyle yenilenme, biraz kendinize gelme, biraz kendinizle ilgilenmeniz gereken bir hafta olarak gözüküyor sizler için. Ayrıca bakın burada bir de düşmanlıklar kartı çıkmış. Bu iş yerinde olabilir ya da bir sosyal ortamda tanıdığınız biri olabilir. İkili ilişkilerle alakalı biraz tartışmalar olabilir. Biraz böyle savunmada kalacağınız bir hafta olarak gözüküyor. Bu sadece bir gün içinde olabilir. Birkaç saat içinde olabilir. Belki uzun zamandır süre gelen, geçmişten süre gelen bir düşmanlık da olabilir. Yani herkesin hayatında farklı tezahür edecektir tabii. Kimilerimiz için uzun süren bir durumdur. Hatta şu anda vardır. Ya da geçmişte, yakın geçmişte vardır. Bazılarımız için de bu hafta özellikle böyle bir tartışma, çatışma yaşayabileceğiniz bir durumdan söz ediyor arkadaşlar burada. Burada tabii sonuna kadar kendini savun der. Buradaki düşmanlıklar kartı o hilekarlık kartı gibi değildir. Sinsice yapılan bir durum yoktur burada, onu da söyleyeyim. Yani direkt net olarak karşınızdaki kişinin size meydan okumasıdır.
Özellikle iş yerinde bu tarz şeyler olabilir. Belki sizi çekemeyen bir kişinin hani itibarınızı zedelemek adına bir şeyler yapması, sizi manipüle etmek istemesi, üstünlük sağlamak adına bir şeyler yapmak, bir takım tartışmalar çıkarması söz konusu olabilir. Bunlara karşı dikkat etmenizi öneriyorum. Tabii sadece iş yerinde değil, farklı ortamlarda da olabilir. Sizi çekemeyen özellikle birisi, kıskanan birisi de olabilir bakın. Evet, diğer kartımız bahçe ve kapı. Burada finansal durumlarla alakalı iyileşmeleri temsil eder arkadaşlar bu kart. Böyle artık o finansal güvencenizin artacağı, rahat edebileceğiniz bir dönemi söyler gerçekten de. Belki burada bereket simgesinde de bakın çıkmıştı. Bolluk ve bereket hayatınıza girebilir demiştim olasılıklar arasında. Bahçe ve kapı da bunu destekledi. Yeni bir iş, daha güzel bir iş, daha kazançlı bir iş girebilir hayatınıza burada. Bir de burada şunu söylüyor bakın, bahçe ve kapı kartının temasında şu da vardır. Bazı arkadaşlarım için biraz da böyle maneviyata yönelmenizi önerir size. Yani çok materyalist davranıyorsun der. Biraz da ruhani yöne adım at. Bu yönde sizi uyarır. Yani burada meditasyon falan da demiştim ben. Biraz böyle ruhani şeylere de ilgilenmeye davet eder sizi. Belki bu şekilde hani çok çalışıyorsunuzdur, evet iyi para da kazanıyorsunuzdur ama biraz kendinizi yenilemeniz ve o içsel gücünüzü kazanmak için de bir şeyler yapmak gerekiyor sanki. Böyle bir tavsiyede de bulunuyor size. Son kartımızda bakın çiçeklenen bolluk. Şu anda hayatınızda emek verdiğiniz ne varsa o ektiklerinizi biçeceğiniz bir zaman dilimi, çok güzel bir kart. Bu her şeyle alakalı olabilir. Sadece parayla alakalı değil. Neye emek harcadıysanız, hani ben bu yola çıktım, bu yolda çok emek harcadım. O bir tohumu dikersiniz ya, sonra beklersiniz o filizlensin ve büyüsün. Böyle bir karttır bu da. O harcadığınız emekleri, belki çok zorluklarla harcadığınız emekleri artık hasadını almanızın zamanı geldi. Ektiklerinizi biçiyorsunuz arkadaşlar. Parayla olabilir, aşkla ilişkilerle olabilir. Neyle ilgili çaba harcadıysanız onun size çok güzel geri dönüşümleri olacak. Sevgili teraziler. Evet, kartlarımız genel olarak güzel. Bir tek şuna dikkat edin. Düşmanlıklara, çekemeyenlere, sizi kıskananlara biraz dikkat edin. Varsa tabii, herkesin hayatında olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu da belirteyim tabii ki de.
Melek kartlarımız ne diyecek bakalım terazilere? Araştır diyor bakın. Okuyalım. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edasıyla yeni yollar araştır diyor. Burada öne çıkan konunuz neyse belki bir şeylere karar verme aşamasında olabilirsiniz. O konuyla alakalı, yani üzerinde düşündüğünüz konu, durum her neyse biraz daha araştırma yap diyor. Farklı seçenekleri de göz önünde bulundur. Hani tek bir şeye takılıp kalma diyor burada arkadaşlar sizler için. Bütün seçenekleri değerlendir der. Eril ve dişil kartlarımıza gelelim bakalım. Erillerin mesajı ne? Önce erillerin mesajını alacağım. Eriller nasılmış bu hafta, ne diyor bakalım. Dişillerin mesajını da alacağım. Sonra ikisini okuyalım. Dişiller ne diyor? Dişiller. Önce eril enerjinin mesajını alalım. Oh, görselini göstereyim. Eril enerji diyor ki, hatun ben geldim, kapıyı aç. Şunu bil ki sen benim varış menzilimsin, cennetim. Hak etmek için en büyük çabam ve dilimden düşmeyen duamsın diyor. Oo, eril enerji muhteşem. Dişillere geliyor bu mesaj, çok güzel. Dişil enerji ne diyor? Onun da görselini göstereyim arkadaşlar şöyle. Kavuşma kartı çıktı. Biz birlik yolunda kendimizi ve birbirimizi bulduk. Çok örtüşmüş bakın. Biz birlik yolunda kendimizi ve birbirimizi bulduk. Aslımıza kavuştuk. Şimdi özümüze dönme yolundayız diyor. Güzel bir konuşturma oldu gerçekten de. Mesajlarınız da bu şekilde, eril ve dişil mesajları. Evet arkadaşlar, umarım doğru mesajlar gelmiştir hepinize. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu hafta çok güzel bir hafta olur sizler için. Her zaman sevgiyle kalın.